Başlatma işinden. Patron çağırıyor.
Hemen mi?
Yok haftaya. İş verecekmiş sana. Hemen bekliyor.
Tamam abi gideriz. Ne işi? Tahsilat mı?
Gidince öğrenirsin. Hadi geç kalma. Yoldan alacakmış seni.
Yoldan mı? Ha tamam, biliyorum ben orayı. Tamam abi bulurum. Bulmasam da sorarım. Tamam. Tamam abi merak etme.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Uyuz.
Bu durumda yasal işlemlere başlayacaksınız hemen. Vallahi onu bilemem. Şimdi avukat sizsiniz. Tamam. Anladım. Zeynep Hanım da gelecek mi? Bir daha onun yüzünü görmek istemiyorum demiştim size. Bir de onunla oturup pazarlık mı yapacağım kardeşim? Tamam. Anladım. Mithat Bey de geliyor mu? Peki bu gece şirkette mi toplanıyoruz? Tamam. Kaçta? Oo güzel. Tamam. Sabaha iş bırakmamış oluruz. Siz de rahat rahat yetişirsiniz mahkemenize. Tamam. Görüşürüz.
Olmuyor, olmuyor. Bir türlü kapanmıyor.
Dur bir de ben bakayım, dur. Telaş yaptın sen şimdi. Ondan olmuyor.
Ellerim terledi ay.
Aa, kilidin dilini kırmışsın kızım. Bak tıkır tıkır sallanıyor. Kapanmaz artık bu. Geçmiş olsun.
Ne yapacağım anne? Görünce kıyameti koparacak.
At benim üstüme.
Keşke karıştırmasaydım, keşke. Yandım ben, yandım. Kemiklerimi kıracak. Kapan be, kapan.
Uğraşma anne. Parayı Halil'e geri vereceğim.
Ne? Dur kızım, gelirse kıyameti koparır.
Korkma, gelince söylersin. Menekşe parayı aldı götürdü dersin.
Kızım yapma, bak yine döver.
Umurumda değil.
Kızım, gecenin bu vaktinde çıkma sokağa. Bu kadar parayla Allah korusun.
Duraktan taksi çağırdım, geldi bile.
Anne, Menekşe. Allah'ım, Allah'ım nedir benim bu çektiğim ya Rabbim?
Başka türlü kızın işi rahat etmeyecek Süheyla. Babası gibi eğmesin yüzünü kimseye. Geri versin son kuruşuna kadar, başı dik olsun.
Son kuruşuna kadar burada mıydı acaba? Almıştır o üstünden. Yemeğe gitmiştir. Bak, bak hala yok ortalarda. Kim bilir kimlerle yiyor yine paraları.
Şuradan bir taksiye binelim. Boğaz'ı gezdireyim sana ha. Bosforus, Bosforus.
Galata Kulesi.
Sen şimdi Galata Kulesi'ne mi gitmek istiyorsun? <laughs> Tamam canım. Ben senin canını yerim ya.
Tamam.
Ah Yusuf. Merhaba.
Bu kadın buraya da mı yetişti?
Sana hesap mı vereceğim?
Nasıl bir adamsın sen ya? Hı? Nasıl bir babasın sen?
Hasan.
Mustafa'dan aldıklarını yedirdin yetmedi. Şimdi de Halil'in parasını mı yedireceksin buna?
Kes sesini lan sokak ortasında.
Bu kadın için bize bunları yapıyorsun ya. Yazıklar olsun sana be.
Hoşt. Sen kendi yanındakine bak git.
Dua et ki babamsın. Yoksa seni...
Ne yaparsın? Döver misin?
Yusuf yapma!
Hey!
Görecek misin?
Yusuf ne olursun yapma!
Hasan!
Gitme!
Was ist denn los?
Ne halin varsa gör.
Boş ver.
Allah kahretsin!
Sinirlenme ne olur. Kadın yabancı mı? Tamam.
İş basit. Bir zorluğu yok. Anahtarla açıp eve gireceksin o kadar.
Kimin evi bu abi?
Sana ne? Kiminse kimin. Lüzumsuz soru sormayacağını öğrenemedin mi sen daha?
Affedersin.
Ne yap?